Yeni bir dövme silip şöyle dövmeyi size göstereyim. Yakınlaş istersen biraz. Silinecek dövme bu. Ortalama dört seansta falan çıkacak bir dövme. Çok fazla uzun sürmez. Bakın hep devamlı sorular, iz kalıyor mu falan diye sorular geliyor. Ben önce şöyle göstereyim size. Boş tene atış yapıyorum bakın. Herhangi bir, bakın hiçbir şekilde deforme edilmemiş. Yani normal tende hiçbir şekilde etkisi yok, zarar yok. Şurada doluya attım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da dolu. Bakın devam ediyorum çizgilerden. Bitene kadar çekemiyoruz silimi çünkü ortalama on dakika falan sürüyor. Biz zaten şöyle söyleyeyim. Ee, yani bir kısmını siliyoruz dövmenin öyle. Ondan sonra internete atıyoruz. Derin nefes al, hafif canın yanabilir. Yani o kadar çok can yanmıyor diye bir şey yok ama çok hafif bir şey. Çünkü zaten bu dövmeleri yaptırabiliyorsanız silime hayli hayli dayanabilirsiniz. O konuda sıkıntı olmaz. Bakın. Sadece derin nefes al yeterli. Üstüne basa basa söylüyorum, hani bakın normal tende hiçbir şekilde etkisi yok, zararı yok. Sadece boyayı moleküllere bölüyor. O da şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi.
Duramıyor mu?
Ara ara vereceğim ben. Çizgileri çekip videoyu tamamlayacağız. En azından görün diye yapıyorum. Tamam. Kendini çok fazla kasma. Rahat ol. Son birkaç çizgi kaldı. O çizgileri alayım. İnsanların kafasındaki kuşku şu: leke kalıyor mu, iz kalıyor mu? İşte e, bu tür kuşkular var. Ama işte biz bunu söylememiz için öncelikle dövmeyi görmemiz gerekiyor. Dövmeyi görmeden bir şey söyleyemeyiz. İz kalır mı kalmaz mı? Ne kadar deforme etmişler, ne, ne, ne yapmışlar? O çok önemli. Çok mu yoğun? Renk var mı aralarında? Bunlar bir faktördür. Bakın görmüş olduğunuz gibi iki çizgi kaldı. Son çizgi.
Yani görmüş olduğunuz gibi bu. Zaten bakın burada ilk vurduğum yerde bakın bu ten oldu artık. Bu şurada, şu bölgede boya hiç kalmadı. Sadece bir şeyde atış yapayım. Onu da görün diye yapacağım. Şu biraz, burası biraz yoğun. Pardon. Biraz yoğun. Bakın surat bölgesinde. Artık zaten vücut belli bir süreden sonra uyuşmaya başlıyor. Ee, aynı noktaya atış yapılmıyor ama bir süreden sonra vücut uyuşuyor. Yani çok kısa bir sürede. Çünkü profesyonel yapılmış dövme, amatör bir dövme değil ama e, bundan çok bir altı yedi yıl belki daha fazla eski bir dövme beğenilmiyor ve üz-, e, değiştirilmek isteniyor veya sildirilmek isteniyor. Şimdi son bölüm.